Herkese merhaba arkadaşlar, ben sıradam. Bugün benle kuzenim ve atacağız. İki kuzenimle kendilerini çok erkeksi sanıyorlar. Az önce atacaktık ya, başka haritaya girmiştim. Ondan şimdi çıkacağım. Arenaya girdim. İnşallah çıktılar. Gel. Gel terbiyesiz gel, senin paçanı alacağım, gel. Gel. Tamam arkadaşlar, başlıyoruz. Ashlyn. Onun şimdi var ya, mahvedeceğim mahvedeceğim. Bu arada Instagram'ın adı Ramodak 47. Girin oradan da beni takip edebilirsiniz. Bismillah. Kendisi bot bir insan arkadaşlar. Onunla biraz oynayacağım. Ses vereyim ki K98'e gelsin. Muhammed, sesim geliyor mu? Sesimizi kapatalım. Ona güzel vuruşlar yapacağım şimdi. Gelsin bakalım. Geleceği varsa göreceği de var. Ashlyn başlıyor.
Reloading! First point for the red team.
Muhammed oyna oyna. Ya çok vatan bileceğim. Arkadaşlar onunla biraz oynuyorum. Gördüğünüz gibi. Şaka yapıyorum ona. Şaka bitti arkadaşlar.
Cover me!
Onunla biraz taşak geçtim de. Gel. Aa.
Clear!
<laughs> Bot seni. Yat aşağı. Oo. DP almış, bota bakın, bota bakın. DP ile geliyor. Sen kafanı oradan çıkart. Ve senin o kafanın bot. Anca DP ile gel.
Action. Başlıyor. Ona şimdi nice atacağım arkadaşlar, bakın. Bak, bomba atacağım. Siktir lan. Ha, karavana. Ne oldu lan bebek? Ağlama ağlama. 3 gün kaldı bayrama. Yat aşağı lan bot. Arkadaşlar, beni vuracaktır. Botu görüyorsunuz. Pusu ha, bak botlar hep pusu yapar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi botlar hep pusu yapar. Aslında sen oradan çıkar. Arkadaşlar, şimdi ona bir vuruş vuracağım ki. Yat lan aşağı bot. Girerim sus kardeşim. Uf.
Cover me!
Uf. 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 Oo, kahramandı ne oldu arkadaşlar? Oğlum ben senin yedi sülaleni öperim öperim. Bu arada Muhammed kuzenim kendisi, haberiniz olsun. Şimdi ona bir hacı bakı lokma atacağım. Nerede? Ona dedik. Bu bota çok yüz verdik arkadaşlar. Değil mi? Sen çıkart. Taramalıya geçeyim mi arkadaşlar? M4'e geçtim. Bu botu biraz seveceğim.
Fire! Reloading!
DP oyunda en sevdiğim şeydir arkadaşlar. Bak bu sudadır. Görüyorum onu. Bak çıktı. Tarıyorsun. Tarıyorsun. Arkadaşlar, botlar biliyor musun kendini nereden belli eder?
Senin kafanı var ya sikerim sikerim. Amına koyduğumun ibne.
Half of the match is over, and the blue team
Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz küfürlü konuşuyorum da. Bak şimdi diyecek arkamdan geldi. Oğlum önümden geliyorum, önümden. Arkadaşlar, kuru sıkı ister misiniz? Kuru sıkıyla biraz gidelim. <laughs> Orço iki oy lelle. Bota biraz kuru sıkıyla gittim.
Reloading! Target down! Cover me! Enemy down!
Öl amına koyayım, öl öl.
Blue team!
Blue team victory.
<laughs> Her zaman sıradam kazanır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bottur kendisi. Hadi kalın sağlıcakla. Abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri açmayı unutmayalım. Yorum yapmayı da unutmayalım. Bye.